Labioplasti yani iç dudak estetiği günümüzde yaptığımız en sık estetik işlem. Labiyaların büyük olması tahrişe, hijyen problemlerine, kronik enfeksiyonlara ve ağrıya neden olabilmekte. Bunun dışında bazı kadınlar sadece görünüşünden rahatsız oldukları için özgüvenlerini arttırmak için bu ameliyatı talep edebilirler. Kimi kadınlar doğuştan ya da doğum sonrası ortaya çıkan değişikliklerden dolayı hem fiziksel hem de psikolojik rahatsızlıklar hissedebilir ve de bu durum özgüvenlerini etkileyebilir. Bu operasyon sonrasında çoğu kadın daha rahat kıyafet seçebildiklerini, günlük aktivitelerinde daha konforlu hissettiklerini ve de özgüvenlerinin daha yüksek olduğunu ifade etmektedir. Ancak her cerrahi gibi labioplasti de bazı riskler içerir. O yüzden bu operasyon öncesi ayrıntılı bir değerlendirme yapılması ve bilgilendirilme yapılması çok önemlidir. Sağlıklı günler dilerim.